Evet arkadaşlar bu evet arkadaşlar bugün Epic Mini Games oynuyoruz. Farklı farklı oyunlar çıkıyor oyunda. Böyle oynuyorsunuz hepsini sırayla. Böyle mesela şu an oyunda ne yapacağımızı anlatıyor. Oyunun kazananı elli iki saniye içinde kararlaştıracak, diğer tarafa olabileceğini top dolduracak diyor. İşte bunu yapacağız. Şimdi yalnız kıpırdayamıyorum. Neden anlamadım. Ee, evet tamam, kıpırdayabiliyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar toplara vuracağız. Diğer tarafa geçirmeye çalışıyoruz. Toplara vurun, vurup. Tamam arkadaşlar, ben hiç vuramadım tabii. Vurmaya çalışıyorum ama bu insanlar izin vermiyor bana. Tamam, hangi takım kazandı? Biz mavi takım mıydık, kırmızı takım mıydık bilmiyorum. Ee, ama mavi takım kazanmış, öyle dedi. Burada böyle oynayabileceğiniz yerler falan var. Böyle oynayamayınca, yapamayınca böyle düşüyorsunuz. Çıkma yeri yok, kalıyorsunuz böyle. Aslında çıkma yeri var burada. Ben onu demeyeyim. Şimdi füze, füze kontrolü oynayacağız. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum. Sağ sona ulaş diyor. Tamam, sona ulaş diyor. Allah'ım, ben bunlarda hiç başarılı değilim ki. Bize böyle şeyler çıkartmayın. Daha iyi şeyler çıkartın ya. Ben bu oyunları sevmiyorum arkadaşlar. Azıcık seviyorum. Çünkü biraz şey zor benim için. Çünkü ben bunlara pek alışık değilim. Bu yüzden de pek sevmiyorum o oyunları falan. Evet, bu ne? Bakalım. Allah. İlk kez görüyorum. <laughs> Allah'ım, bu neydi ya? Oturma yeri ama oturulmuyor arkadaşlar. Neden anlamadım. Aa, kaydırak var şurada. Bir kayalım bakalım. Güzeldir herhalde. Kaymak. Kaymak eğlencelidir arkadaşlar.
Evet, bloğa vurma oyunu şu an olacakmış. Sanırım ben bunu bayağı iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum arkadaşlar bunu. Çok güzel, böyle ortada bir şeyler çıkıyor. Böyle kırmızı kırmızı şeyler. Biz onlara vuracağız. Onlar da mavi çıkan şeylere vuracak böyle. En çok kim vurarsa kazanacak. Biz şu an kırmızı takımdayız. Hadi kırmızı takım kazanacak. Arkadaşlar kırmızı takım kazanacak. Bu işi başaracağız. Evet arkadaşlar, şu an ben her bloğu vuruyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece bloğa vuruyorum. Başka bir şey yapmıyorum bloğu vurmaktan başka bir şey. Evet. Şu an bas bakalım. Vurmak çok kolay. Mouse'la basıyorsunuz, vuruluyor. Vuruyorum. Vuruyorsunuz. Evet. Bakayım, tebrikler. Şimdi ikinci seviyedesin. otuz saniye para. Kazanan kırmızı takım arkadaşlar. Biz kazandık. Arkadaşlar biz kazandık şu an. Şimdi heykeli yok et oyunundayız. Aa, bunu da biliyorum sanırım. Böyle heykelleri, karşı takımın heykelini yok ediyorsunuz. Gökyüzü topraklarında. Peki ne yapıyoruz? Elimize bir şey gelecek. Hayır. Bir dakika, ben bunu çok fena bir şekilde biliyorum. Bu ortadaki şeyleri ateş edeceğiz. Şeylerle, bu ortadaki şeylerle ateş edeceğiz onlara. Onların kaleye. Evet arkadaşlar, şu an ben bayağı bir kişi öldürdüm. Herkes bana gıcık oldu. Ama maalesef takım oyunu ve yine gittim. Neyse, tamam, baştan başlamayacağım. Aynen buradan başlıyoruz. Her zamanki gibi. Aha. Sen kime yapıyorsun bakayım, gel buraya. Kaç kişi kaç kendin geliyorum. Oo. Aa, unicorn bizim takımdan. Bir kişi.
Mavi takım kazansın. Mavi takım kazansın. Öl bakayım. Bu ne? Kırmızı takım güçlü çıktı. Ama biz de güçlüyüz. Gel bakayım buraya. Bu ne? Bu ne? İşte budur. Bakayım. Mavi takım tamam. Kazanan kırmızı takım mı? Yok artık. Abi bizim kazanmamız lazım. En çok biz ateş ettik. Arkadaşlar karşı takım kazandı. Bizim kazanmamız lazımdı ama. He tamam, bu da savaş gemisi çatışması arkadaşlar. Gemilere böyle ateş ediyoruz. Düşürmeye çalışıyoruz. Karşı takımın gemilerini işte. Mini game oyunu. Aha, gizli bir geçit buldum. Buradan nereye? Aha. Ben buradayım. Arkadaşlar şu an buradayım ben. Aha. Vurabiliyoruz. Allah saldır. Arkadaşlar çok hırslandım. Allah saldırın. Arkadaşlar ooo, onu vurdum onu vurdum. Çok sinirlendim. Ateş. Usman. Düşman yok edildi Usman diyor. Ateş ettim arkadaşlar bir adama daha. Şimdi yana nasıl dönüyoruz bilmiyorum. Aha. Dönüyorum tamam. Sorun yok. Geliyor. Geliyor adamı. Adamın yüzüne bomba yağdırdım. Şu an ben kırmızı takımı ve kırmızı takım başaracak büyük ihtimalle. Çünkü biz daha öndeyiz. Mavi takımdan iki kişi, kırmızı takımdan çok kişi var. Şu an arkadaşlar biz kazanmak üzereyiz. Az kaldı, mavi takımda son iki kişi var. Çok hırslandım arkadaşlar. Gel bakayım. Ateş ettim. Ne? Yok edemedim. Fena saldırıyoruz arkadaşlar. <gasps> Bizim gemiler gidiyor ama onların gemilerinin çok az kaldı. Aa, bir gemisi kaldı onların. O da batıyor. Sanırım, bakayım, aynen. Son dokunmalık can ve işi bitti arkadaşlar. Son aha son bir tane gemileri kaldı onların. Evet. Kazandık. beş bir kazanan takım kırmızı. İşte budur. Kazandık.
Arkadaşlar şu an tuş takılı kaldı. Arkadaşlar fön makine, makinesi savaşı. Bununla da mak fön makinesinden çıkan baloncuklarla birbirinizi uçuruyorsunuz. Suya düşürüyorsunuz. <laughs> Çok garip bir oyun. Bana gelmeyin, bana gelmeyin. Gel buraya bakayım. Yolladım adamı. No. Aha. Az kalsın gidiyordum. Allah hayır ya arkadaşlar. Kaçıncı oldum acaba? Aa, son anda ya. Son anda kaybetmişim arkadaşlar. Tamam. Burada bitirelim isterseniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.